Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Sizler için heyecanla beklenen yaz dizisi olan Gizli Saklı'dan yepyeni kareler getirdik arkadaşlar. Bugün dizinin yeni bölümünde muhteşem kareler yayınlandı. Herkes dizinin heyecanla bekliyor. Evet arkadaşlar, bakalım dizi reyting toplayabilecek mi? Şimdiden herkes çok heyecanlı. Benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar.